Of, şöyle uyanalım bakalım. Evet, şöyle uyanalım bakalım. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Hadi bakalım. Herkes şu anda videoyu beğensin ve kanala abone olsun arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Evimi arkadaşlar zombilerden koruyamıyorum. Geceleri zombi geliyor arkadaşlar. Ve ben de ne düşündüm biliyor musunuz arkadaşlar? Evet, gece gece bunu düşündüm arkadaşlar. Ve gece arkadaşlar aklıma bir tane dedim ki koruma alayım dedim ya. Zombilerle savaşırken arkadaşlar baktım benim silahlarım milahlarım böyle azalmaya başlamış mermilere. Ben dedim ki arkadaşlar bir tane koruma alayım dedim. Gece uyurken aklıma geldi ve şu anda arkadaşlar gideceğim. Kendime bir tane slenderman alacağım arkadaşlar. Fakir slenderman alacağım çünkü ben de arkadaşlar para bir dolar var arkadaşlar. Başka bir para yok. Ee, ne yapalım arkadaşlar, ancak bunu alabiliyoruz. Her neyse arkadaşlar, o zaman şimdi hafiften gidelim. Bu e, fakir slenderman'i alalım arkadaşlar. Do, e, bir dolar arkadaşlar. Fiyatı tam olarak bir dolar. bir doları siz de alabilirsiniz. Arkadaşlar kaç tane alsam ya? Ya benim zaten bir dolarım var arkadaşlar. Daha da alamam. Neyse, çok uzatmayalım arkadaşlar lafı. O zaman artık gidelim ve şu fakir slenderman'i alalım arkadaşlar. Evet, paramı aldım arkadaşlar. Şöyle bir gidelim bakalım markete. Arkadaşlar bunu marketten alacağız tabii ki de. Nereden alacağız yani? Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Hadi bakalım şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi marketimiz burada arkadaşlar. Markete bir gidelim. Marketten arkadaşlar fakir slenderman var. Oo, bir de zengin slenderman gelmiş arkadaşlar. Bu arada herkes şu anda videoyu beğensin ve kanala abone olsun arkadaşlar. Aramıza katılsın. Bu arada yorumlarda slenderman yazan herkese kalp atıyorum arkadaşlar. O yüzden herkes slenderman yazsın video yorumlarına ve arkadaşlar videoyu da beğenin, kanala abone olun. Bu kadar basit arkadaşlar. Her neyse. Hadi bakalım hemen gidelim. Şöyle bir soralım bakalım arkadaşlar. bir dolarlık bu mu? Bu mu yoksa? Bir anca bir dolarlık bu arkadaşlar. Baksanıza bu çok güzel ya. Keşke benim olsa. Evet, selam, kolay gelsin. bir dolarlık slenderman alacaktım. Hangisi? Dostum bir dolarlık slenderman sağdaki ya. bir dolara slenderman mi alınır oğlum ya? bir dolara slenderman mı var? Ya benim fiyatım bu kadar işte. Ben bir dolar alıyorum. Her neyse arkadaşlar bizim slenderman'imiz buymuş. Aa, alalım bakalım. on gün boyunca benim olacak arkadaşlar. Evet, on gün boyunca benim oldu. Bu Türkçe konuşmuyor mu ya? Bu İngilizce mi konuşuyor? Anca bu kadar dostum. bir dolara anca bunu alırsın. Ama soldaki bak Türkçe mürçe de konuşuyor. Onu alabilirsin istiyorsan. Ha arkadaşlar solda bak bu Türkçe konuşuyormuş arkadaşlar ve oha abi buna bakın ya. Peki bir şey soracağım. Oo, bu bizi takip ediyor, güzel. Ee, bunun özellikleri ne? Ee, seni bir insan varken korur, bu kadar. Ama çok güçlü değildir, ölebilir yani. Ben benden söylemesi ölme ihtimali de var. Ama yani yine de şey olabilir, seni koruyabilir. Ha, beni koruyabilir ama ölme ihtimali var. Bir başka ne yapıyor? Bir de takip ediyor yani, başka hiçbir şey yapmıyor. Seni anlamaz, boşuna onunla birlikte konuşma. Seni anca takip eder ve korumaya çalışır. Bu kadar. Peki bir şey diyeceğim. Bu ne yapıyor? Bu bayağı güzel bir şeye benziyor. Bir de bu kaç para? Bu zengin. Ee, altmış dört dolar. altmış dört doları istiyorsan bunu alabilirsin. bir doları da senin gibi fakirler alıyor işte. Allah Allah. Arkadaşlar bu ne diyor ya? Bu ne diyor ya? Bize fakir diyor. Arkadaşlar o zaman bir like atın. Bir like atın arkadaşlar. Bir zengin alalım ya. Hadi arkadaşlar bir like atın. Like'ın saldırısını yapalım arkadaşlar. Bir zengin alalım bakalım.
Ee, peki bir şey diyeceğim. Ee, bu soldaki ne yapıyor? Soldakinin özelliklerini saymadın. Ee, soldakinin özellikleri seni ateşten koruyor, seni banyo yaptırıyor, ondan sonra senin sütünü içiriyor, seni akşam yemeğini yapıyor, ondan sonra seni bütün kötülerden koruyor ve inanılmaz hızlı koşuyor. İstediğini alıp götürebiliyor. Bütün her şeyi yapıyor. Maşallah maşallah. Her şeyi yapıyor yani. Oha arkadaşlar, her şeyi yapıyor ya. Banyo bile yaptırıyormuş. Bu mu yaptırıyor lan banyo? Şuna bakayım arkadaşlar be. Bir de arkadaşlar bu Türkçe konuşuyormuş galiba. altmış dört, evet arkadaşlar yüz gün boyunca takip ediyor. Bu bize on gün boyunca hizmet edecek. Tamam, o zaman ben bunu alayım arkadaşlar. Yapacak başka bir şeyim yok. Ee, istersen sana bir indirim yapabilirim. altmış üç dolara indirebilirim onu. Ya çok indirdin ya arkadaşlar. Bu şirket batar. Vallahi bu şirket batar. altmış dört dolardan altmış üç dolara indirdi. Ne diyorsun arkadaşlar? Alsak mı, ne diyorsunuz? Oğlum batmasın lan şirket mirket. Oo, yok yok ya, gerçekten batmaz. altmış üç dolara istiyorsan senin için indirebilirim. Hatta altmış üç elli yapabilirim. altmış iki elli yapabilirim. Tamam hadi altmış iki elli yaptım. altmış iki elli dolar ver, al git. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Şirketleri batar mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bu ne arkadaşlar böyle? Bu oğlum siz yıllık gelirinizi bana harcayacaksınız. Olmaz öyle ya, olmaz. Ben bunun altında kalırım. İstiyorsanız evimi de alın. Ee, ne diyorsunuz? Ee, yok yok, abartmana gerek yok. Almayacaksın galiba sen. Oğlum manyak mısın ya? Arkadaşlar bir de dalga geçiyor bizimle. Her neyse ben dükkanın içine bir gireyim ya. Dükkandan bir şeyler alabiliriz belki. Şöyle bakalım be. Oo. Oo arkadaşlar şuna bakın. Şöyle hemen kapatalım bakalım. Gizli bak. Adam gizli bölme yapmış burada. Ben adama hala terbiyesizlik yapıyorum ya. Neyse. Oo, burada eşyaları eşyaları var arkadaşlar. Güzel. Bakın buradan da bir şeyler alabiliriz. Başka ne var lan marketinde? Bu kadar mı? Evet evet bu kadar. Ya memnun olmadıysan git başkasının marketine kardeşim. Tamam lan tamam, bir şey mi dedik? Arkadaşlar ben şunu da almak istiyorum ama. Her neyse. Şöyle şunlardan bir tanesini de ileride alırız. Hemen şöyle çıkalım bakalım. O zaman kolay gelsin sana. Hadi bakalım. Hemen gidelim arkadaşlar. Bizi bir takip etsin bakalım. Bugün Slenderman'e ilk görevini vereceğim arkadaşlar. Fakir Slenderman'e ilk görevini vereceğim. Bakalım yapabilecek mi arkadaşlar? Ben de bilmiyorum. İnşallah yapabilir arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Bizi takip ediyor mu? Oo bak bizi bizi yanlış takip ediyor lan. Az önce oraya oraya gidiyordu. Oğlum arkadaşlar bu bir dolarlık biraz bozuk gibi geldi ama her neyse. Şöyle bir gidelim bakalım. Şimdi ne yapabilir ki bu? Gel bakayım lan bir. Gel bakayım. Çalışıyor arkadaşlar en azından. O zaman arkadaşlar şu arkada iki tane mafya adamları vardı. Onları bir geberteyim ben. Bir de arkadaşlar bu adamı da bir denemiş oluruz. Hadi bakalım gel bakalım. Sen mafyalarla bir dövüşebiliyor musun? Seni de göreceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar biz takip ediyorum bakalım be. Evet takip ediyor ama arkadaşlar biraz sıkıntılı. Konuşmuyor konuşmuyor ama yapacağız, halledeceğiz. Eğiteceğiz arkadaşlar, eğiteceğiz. Bunu eğiteceğiz. Şöyle bir gidelim bakalım. Tamamdır. Abi şuradan nereye? Şuradan, aha burada arkadaşlar, adamlar burada. Dur lan, dalıyorlar. Dal lan dal. Evet arkadaşlar bakalım gebertebilecek mi? Bir tanesini gebertti galiba arkadaşlar. Gel lan bu tarafa. Gel lan bu tarafa arkadaşlar. Beni gebertiyorlar bunlar. Nasıl beni koruyor lan bu? Bu daha kendi koruyamıyor arkadaşlar. Aha öldü. Vallahi da öldü. Oğlum bu da kendini koruyamıyor. Beni ne koruyacak arkadaşlar? Beni koruyacakmış bir de ya. Beni. Şöyle benim Allah'tan silahım var arkadaşlar. Buna güvenip gelseydim ölmüştüm.
Neyse. Arkadaşlar Slenderman'imiz öldü. Siz benden size tavsiye almayın arkadaşlar. Hiç almaya gerek yok. bir dolar bir dolar boşuna kaybetmeyin. Hiç almayın arkadaşlar. Ben de bir daha Slenderman almam. Her neyse şöyle bir eve geçelim bakalım. Oğlum bu bir dolarlık Slenderman ne böyle ya? Arkadaşlar aldım da bir dakika kullanmadım ya. Bozuldum. Arkadaşlar şimdi garantiye götürsem falan bir arkadaşlar kullanıcı hatası kullanıcı hatası bir şeyler diyecek ama neyse. Ee, o zaman arkadaşlar ne yapalım? Uyuyalım ya. Uf, yine zombilerle gece gidip savaşmam gerekecek. O halletmeye çalıştım ama olmadı. Her neyse. Şöyle bir yatağa uya uzanalım bakalım. Tamamdır. Şöyle. Hadi bakalım. Of zenginim. Çok zenginim ya. Her zaman zenginim. Her neyse. Şöyle bir gidelim bakalım. Of ne yapsam? Lan ne oluyor? Bir dakika adamlar bana dalıyor. Lan oğlum bu buralarda var ya iyice kötüler dolaşmaya başladı. Bak ben zenginim diye beni soymaya kalkıştınız ha. Şimdi ben gidip kendime Slenderman tutmaz mıyım lan? Geçen markette gördüm bir tane Slenderman gelmişti. Her neyse gidip en pahalısından alacağım. Size dövdüreceğim. Bekleyin lan. Şu en pahalısı ne işe yarıyormuş ona bakalım be. Evet en pahalısı ha. Güzel gel bakalım. Aldım ben direkt. Sana da sormuyorum, hiçbir şey sormuyorum. Sen kimsin ki? Hadi gel. Şöyle takip ediyor musun beni? Oha. Ne diyor be? Kusu Hello kusursuz teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Türkçe konuşuyor lan. Oha. Demek ki var ya para var ya para. Para her şeyi yaptırıyor. Demek ki ben bunu anladım. Neyse. Şöyle gidelim bakalım. Elmas kılıcım falan vardı. Hiç dövüşmeye dövüşmeye gerek yok. Ah şurada adamlar var. Gel şunları döv. Gel gel şöyle. Hadi bakalım. Döv. Şöyle. Hop. Bu. Bu bir. Bir dakika. Oo çok hızlı. Çok hızlı. Gel lan gel. Bana gel. Lan bana gel. Beni dövecekler. Beni dövecekler. Arkadaşlar bakalım be. Hadi döv bakayım şunları da. Şöyle. Hadi. Hadi bakalım. Ben hiçbiriyle dövüşmeyeceğim. Hepsiyle sen dövüşeceksin. Şöyle. Gel bakalım. Hop tamam. Bir tane daha vur. Güzel. Ben ben dövüşmek istemiyorum. Şşt, bana vuracak. Bana vuracak. Sakin ol. Şöyle. Vur bakayım bir tane daha. Güzel. Aferin. Orada başka adam kaldı mı ya? İyice seni dövdüreyim. Heh gel gel. Şöyle gel bakalım. Bir tanesini çektim. Gel döv bakayım. Hop şöyle. Bir, iki ve üç. Hadi bakalım bir tane daha vur. Güzel. Al bunu da döv. Tamam. Hadi bakalım. Bunların ikisi de kapışıyorlar. Güzel. Çok güzel. Aferin sana. Aferin. Arkadaşlar bin dolarlık da demek ki güzel oluyormuş ya. Valla. Bu da bu da ayrı bir keyifmiş. Her neyse. Gel bakalım beni takip et. Şöyle gidelim bakalım. Efsane, efsane bir şey. Şimdi bu bana ne yaptırıyor? Ben bunun özelliklerini bilmiyorum. Şöyle af zengin olmak da ayrı bir şey ya. Korumam morumam. Çok hızlı gidiyor yalnız bu. Bir dakika. Şöyle bir gel bakalım. Ben de bir hız... Oha. Beni hiç bırakmıyor. Çok hızlı gidiyor. Bayağı iyi bayağı. Her neyse. Arkadaşlar siz hangisini beğendiniz? Bir yorumlara yazın bakalım. Hepsini de okuyacağım. Kalp atacağım. Ee, istediğinizi yazabilirsiniz. Bakalım. O beni bıraktı lan. Bak beni burada öldürseler ne yapacaksın lan? Bunun vebali senin üzerine olmaz mı? Neyse arkadaşlar. Her neyse. Siz videoyu beğenin. Ee, kanala abone olun. Oradan şeyler yaparsınız arkadaşlar. O zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim. Gel lan beni takip et. Heh.
Ee, orman derinliklerine doğru gidiyoruz. Güzel arkadaşlar, güzel bir video oldu. Ee, sağda arkadaşlar birazdan video çekecek. Ha durun arkadaşlar, şu, şu ana kadar izleyenler Slenderman yazsın bir yoruma. Herkes Slenderman yazsın. Sağda bir tane video var. Solda kanalımız var. Sağdaki videoyu izleyebilirsiniz. Soldan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi bakalım. Sağdaki videoyu gidin arkadaşlar. Soldan da kanalımıza abone olun. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay.